Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle dünyamız hakkında konuşmak istiyorum. Gelin bunun için biraz eski zamanlara gidelim ve bir bilim insanı olan Galileo Galilei'nin keşif hikayesini inceleyelim. Bundan yıllar yıllar önce insanlar dünyamızın dümdüz olduğunu ve dönmeden sabit bir şekilde durduğunu düşünüyorlarmış. Bu konudaki düşünceleri çok kesinmiş. Dünya düzdür ve sabittir diyorlarmış. Oysa o dönemin önemli bilginlerinden biri olan Galilei diğer insanlardan çok farklı düşünüyormuş. Her şeyin araştırılıp incelenmesi gerektiği ve daha sonra karar verilmesi gerektiğine inanıyormuş. Aynı zamanda bilme meraklı, çok çalışkan ve zeki bir insanmış. Gezegenleri, yıldızları ve dünyamızı çok merak eder ve onları incelemek istermiş. Hatta bunun için bir icadını bile kullanmış. Bilin bakalım hangi icadını kullanmış? Bugün de hala kullanmaya devam ettiğimiz teleskopu. Gece gündüz demeden çalışmış, gökyüzünü izlemiş, notlar almış, kitaplar okumuş ve bir sonuca ulaşmış. Bulduğu sonuca göre herkesin doğru bildiği aslında yanlışmış. Dünya düz değil yuvarlakmış. Yani tıpkı bir topa benziyormuş. Dünyamız hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında hiç durmadan dönüyormuş. Bu dönüşü sayesinde mevsimler oluşuyormuş. Dünya güneşin etrafında ve kendi etrafında dönerken güneşe bazen yaklaşıp bazen uzaklaştığı için ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimlerini yaşıyormuşuz. Kendi etrafında dönüşünün sonucunda ise gece ve gündüzü yaşıyormuşuz. Dünyamız yuvarlak olduğu için kendi çevresinde dönerken güneş ışınları her yere ulaşamıyormuş. Güneş ışınlarının ulaştığı yerler gündüz, ulaşamadığı yerlerde geceyi yaşıyormuş. Yani dünyamızın yarısı gündüzü yaşarken yarısı geceyi yaşıyormuş. Galilei bu öğrendiklerini herkesle paylaşmak için çok sabırsızlanıyormuş.
Heyecanla bu düşüncelerini herkese anlatmaya başlamış. Fakat Galile'nin bu anlattıklarına çoğu insan inanmıyormuş. Sadece birkaç tane bilgin inanmış. Galile bu yüzden çok üzgünmüş. Oysa Galile haklı olduğunu düşünüyormuş. Galile bu söylediklerini kimseleri inandıramayınca ceza bile almış. Fakat günler gelip günler geçmiş. Zaman ilerleyip bilim geliştikçe herkes dünyanın yuvarlak olduğuna, tıpkı bir topa benzediğine, aynı zamanda hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında hiç durmadan sürekli döndüğüne inanmışlar. Yaşasın, artık biliyoruz. Galile haklı ve müthiş bir bilim insanıymış. Haydi şimdi biz de bir bilim insanı gibi düşünelim. Eğer dünya hem güneş hem de kendi etrafında dönmeseydi neler olurdu? Bunu bir düşünelim. Sonra bu düşüncelerimizi çevremizdekilerle paylaşalım ve fikirlerini alalım. Bir sonraki görüşmemize kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.